Edirne Kırmızısı'na rengini veren Rubia tinctorum bitkisi, biri Trakya Üniversitesi Balkan Yerleşkesi, diğeri de Havsa Meslek Yüksekokulu olmak üzere iki ayrı arazide yetiştirilerek çoğaltılıyor. Edirne Kırmızısı'nın kent kimliğine kazandırılması adına Trakya Üniversitesi tarafından yürütülen çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Edirne Kırmızısı Stratejik Eylem Planı dahilinde tarafından yetiştirilmeye başlayan Edirne Kırmızısı'nın ham maddesi Rubia tinctorum bitkisi köklerini salmaya başladı. Balkan Yerleşkesi ve Havsa Meslek Yüksekokulu'nda toprakla buluşan kökboya bitkisi, yerel kalkınmaya destek veren bir ürün olarak Trakya Üniversitesi koordinasyonunda çoğaltılıyor. Edirne Kırmızısı Stratejik Eylem Planı'nın alt başlıklarından olan bilimsel ve akademik çalışmalar kapsamında geçtiğimiz yıl Ekim ayında Trakya Üniversitesi seralarında yetiştirilmeye başlayan Rubia tinctorum bitkisi, toprakla buluştuktan kısa bir süre sonra kök salmaya başladı. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, Havsa Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mustafa Tan ve Edirne Kırmızısı Projeler Koordinatörü Özel Kalem Orkun Akman'la birlikte arazileri inceledi. İlk olarak Trakya Üniversitesi Genel Sekreterliği tarafından Balkan Yerleşkesi'ndeki 15 Temmuz Şehitler Yolu kenarında oluşturulan ve ilk aşaması tamamlanan Kökboya Gen Bahçesi'ne ziyaret eden Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, 3 Edirne kökenli 2 de İran kaynaklı genotiplerden oluşan yaklaşık 200 kökün ekildiği arazinin önemine dikkat çekerek, buradaki arazimiz Edirne Kırmızısı'nın sadece bir kültürel ya da tarihi bir değer olmadığını, aynı zamanda bu kentin bir ekonomik değeri olacağının da bir göstergesi. Bu kökleri ekerek yarattığımız farkındalık giderek büyüyecek ve çiftçilerimizle girişimcilerin aradığı kente katma değer katan bir ürün haline dönüşecek dedi. Havsa Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mustafa Tan da Rubia tinctorum bitkisinin farklı kaynaklardan temin edilen popülasyonların da ilave edilmesiyle gen bahçesindeki koleksiyonunu genişleteceklerini ifade etti.